Arkadaşlar herkese selam. Sıfırdan Mage Pandora serimizin dokuzuncu bölümündeyiz. Ee, bu bölümde <clears throat> birkaç farklı konuya değineceğim. Çarımızda Ronset vardı. Tekrar Line'de döndük. E, ne oldu böyle oldu, neden oldu? Elimde Pegasus vardı, o da değişti. Ve şu an sadece D C Prem var. Şöyle anlatayım size. Ee, biraz X P bıraktık. Biraz P K attık falan. Onların hepsini video koyamadım tabii. Çok güzel anlar da oldu ama işte ortam müsait değildi. Bir sıkıntılar oldu vesaire. Onları videoya koyamadım. Yapacağımız şey, yaklaşık üzerimizde on iki tane M S'miz var. Bu M S'lere gireceğiz. Yeni Valkürlerimizi kırdık bu arada. Şeyden aldığımız, asetten aldığımız Valkürleri. Üçer günlükten de tattolarımız duruyor. Şimdi bu tattoların hiçbiri de koyma. Bunların hepsi Magic Pack'e gidecek. Burada da var hatta bir tane tatto. Şimdi e, ben bir M S'lere başlayayım. Ondan sonra hatta M S'yi yaparken size olan durumları falan anlatayım. İşte şimdi M S'mize girdik. M S'yi de nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben de M P S C basayım. Seyir bitmesi için. Ee, D C flash'ımızı unutmuşuz, onu da basalım. Ben bütün mobları kesiyorum çünkü X P'de ihtiyacım var. Şimdi başlayalım şundan. Şu an hatamız tabii öncekine nazaran çok düşük olacak. Şimdi neler yaşadım? Niye böyle oldu? Niye videolar eksik geldi falan, onları anlatayım. Arkadaşlar bir motor kazası geçirdim. Hem normalde çekebileceğim video zamanlarının ortam müsait olduğu için, müsait olmadığı için video çekemedim. Hem de motor kazasından dolayı sol dizim sakatlandı biraz. O yüzden çok rahat hareket edemiyordum. Çok video çekmek istemiyordum. Yani şu anda da hala sol dizim zaten sakat. Yani iki gün önce yaşadım motor kazasını, iki gün üç gün önce. Yani sol dizim hala tam iyileşmiş olarak değil. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde de evdeyiz. Yeni bir iş teklifi aldım. Yani iş yerine başvurdum. Herhalde oraya girebilirsem çok güzel olacak. Ben C V'mi falan istediler. Bu şekilde M S'leri böyle böyle bitiriyoruz. Onun haricinde e, motorla kaza yaptığım için motorda bir iki hasar oldu. Tabii kimseye bir şey, kimseye zarar gelmedi benim haricimde de. Motorda bir iki sorun oldu. Onlara yaptırmak için ben setimi bozdum. Bankamda duruyor zaten parası. İşte onların parasını bozdurup abimin motoruydu. Abimin motorunu yaptıracağım. Yani onun cebinden para çıkmasın diye. Biraz bizim cebimizden çıkacak. Yapacak bir şey yok. Genel olarak durumlar bu şekilde. Ne zaman açacaksın kanka sen bunu? Heh. Genel olarak durumlar bu şekilde. L R'yken de şöyle bir basitliği oluyor M S'nin. Mob'a vurdukça mob sürekli kilitlendiği için bir ileri bir geri gidiyor. Bu şekilde rahat rahat kesebiliyorsunuz. Hem de zehir bekliyor böyle. Bakın daha gelmeden beş yüz kere kilitlendi zaten. Bakın yanıma geliyor ama vurmuyor bile kit yediği için. Bu şekilde rahat rahat kesiyorsunuz. Yanına gelince de elli altı vurabilirsin. Direkt bayıltırsın mobu. Arkadaşlar evet, meselemize girdik. Yaklaşık üç tane olta kaldık. Ya da bir cacık almadık. Kill görevini yaptık. Kill görevinin videosunu çekemedim. Çok müsait değildim o sıra. İhtimal bir artı yedi de olsa bir M P set almam lazım. Çünkü H P sette çok az vuruyor. Onu denedim yani. Gerçekten az vuruyor. Şimdi e, yeni uyandım zaten. J R'ye gireceğim saat altı yirmi. Yani yedi yirmi daha doğrusu. Şu an J R'yi bekliyorum. Genel durum böyle. Motoru tamire götüreceğim bugün. Bacağım biraz daha düzelirse inşallah. O yüzden çıkan takıları direkt satmak için diğer çare verdim. Onu da pazarda. İtemleri de pazara koyacaktık. Unutmuşum bunları. Farklı bir şey yok şu anlık.
Durum bu şekilde. Şimdi bakalım bir C R'mize girelim. Acaba C R'de neler olacak, neler yaşanacak? Onu da size eğer P K'ya kalırsak P K'yı falan ufaktan bir gösteririm. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber madeni göstereceğim biraz da. Bu video biraz da içerikli olsun diye böyle ayrı ayrı şeylerin hepsi böyle karman çorman ne varsa katıp katıp atacağım. Çünkü bir süre bir video atamayacağım. Ondan dolayı böyle dolu dolu bir uzun bir şey atmak istiyorum. Şimdi pickaxe'imiz var. Aynı şekilde V I P K'miz var. Yani bu etkinlik için V I P K'niz varsa gayet iyi oluyor. V I P K'yi aldık. C R'mize bir saat var. Bir saat boyunca bakalım ne kadar drop elde edeceğiz. Bu D C Pre aldığınız zaman size gelen pickaxe arkadaşlar. Bunu böyle alıp maden yapıyorsunuz. Şimdi gidelim biz bir madenimize başlayalım. Envanterimi dolduracağım ve boşaltırken de size göstereceğim ne çıkmış ne çıkacak falan diye başlayalım. Şurada başlattım. Bu şekilde başlıyorsunuz. Ana unsur olarak üç tane şey sürekli geliyor. Birincisi bu taş. İkincisi yağmur solucanları, Rainworm. Bunlar da sürekli çıkacak. Üçüncüsü de D C Flash. Kendini hemen attı. Bunlar sürekli çıkıyor. D C Flash'ların şu anki pazardaki fiyatını bilmiyorum. Hemen bir öğreneyim sizin için. İnternete yazalım. beş yüz coin'den var pazarda. Yani ortalama beş yüz coin'den bunları satabiliyorsunuz. Kendiniz de kullanabilirsiniz. Şimdi bir kazma yapsın. Evet. Şimdi asıl bize lazım olanlar da bu. Mysterious Gold Mine. Bunlar lazım bize. İşte level ve üstüne Fragment of Slot taşı atıyor. Eğer şansımız varsa belki bugün biz de alacağız. Şimdi bunlar da olsun. Bunlar ne kadar hızlı varsa o kadar hızlı gideriz, geliriz. Öbür türlü zaten kazmamızın reperesi geliyor. Onun da repere masrafı var. Şimdi envanterimizin dolmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, C R'mize de tıkladık. Şimdi envanteri bir kırdıracağız. Seri seri şu şekilde. Burada ne iş var ya? Bu şekilde seri seri kırdıralım. Bakalım ne gelecek. Bir tane küçülme keki aldık şimdiden. Aha M S. Çok iyi. Mesela bir tane M S aldık. Game of Life aldık. P K'larda kesinlikle kullandığım şey. iki yüz elli can belaya değil. Of, bir tane daha geldi. Çok iyi. Şimdi iki tane Game of Life var. Şu solucanlar burada. Şunları şuraya koyalım. Bunları buraya koyalım. Değil mi? Tabii ki de hayır. Şimdi daha buraya alacağız. Şuraya koyalım. Şuraya, buraya geri koyalım. Şimdi ince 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 girmeden önce bir her şeyi bir kırdıracağız. Mesela taşı niye atıyor ki ben onu hala çözemedim. Herkes ağacın yanına gidiyor. Ben de gideceğim birazdan. Şunları kıralım. Şu anlık attıkları bu şekilde arkadaşlar. Şu an şu kadarcık canı kalmış. Biz buna kartopu atmamız gerekiyordu. Ben bir bankadan gidip kartopu alayım. Gerçi şu an yok yanımda da. Ölür mü lan? Ben gidene kadar ölür lan bu. Yanımda hiç kartopu yok. Taş atabiliyoruz mu? Taş atayım. Gelir mi? X P'si geldi. beş buçuk M X P aldık. Çiçek. Kim Kamp ikide kesiyorlar mı? Kamp iki. Bunlara yardım edeyim. Ondan sonra hemen bankaya gireyim. Çünkü potsuz, ıvırsız zıvırsız girmek istemiyorum C R'ye. Şuradan ver bana. Nereden kartopu? Yani otuz tane ver. Başlıyoruz bayağı. Bütün herkes vurduğu için de oyunun şarkıları bug'a girdi.
Atın lan atın lan. Gece gelecek bana. Hazır ilerle soldan suya soldan suya gel benimle. Soldan suya gel benimle gel benimle gel benimle soldan suya gel benimle. Hazır altmışını da sağ tarafına doğru uzat. Yol doğru uzat altmışını uzat. Dön sağına. Vur altmış vur yetmiş vur yola. Vur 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 altmış yetmiş vur düştü orası vur. Vur altmış yetmiş kırk beş neyin varsa bas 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 her şeyini bas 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 bas. Bas atabiliyorsan torununu at ondan sonra. Vur altmış vur yetmişini de vur. Z T kal Z T kal şuraya. Z T kal Z T kal. Bak içine Marshall geldi. Ölsün şu adam. İçine gelemesin o kadar. Z T kalmaya devam et ölmezsin burada. Geri kal Z T kal Z T kal Z T kal. Ölmezsin burada. Z T kal geri kaç şimdi geri kaç şimdi suya kadar. Kaç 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 öleni alacağım kaç. İlerle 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 öleceksin arkana doğru. Dön sağ tarafa okçuların içine gir yoksa öleceksin bak. Gel beni dinle gel beni dinle hazır. Arkana doğru vuracaksın şimdi birazdan hazır. Hazır hazır vur bizim magilerin kafasına vur yetmiş vur altmış vur bize kalsın vur. Vur yetmiş altmış kırk beş vur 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 çok iyisin vur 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 devam et devam et dur. Vur. Gel geri gel geri suya kadar gel geri suya kadar gel geri. Ben bir görevimi verip hemen geliyorum. Gel diyorsun. Hazır soluna doğru yetmişlerin hazır.
Olur olur.
Basın yirmi ikinin sonuna vur yetmiş vur altmış vur düştü orası. Vur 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 düştü. Vur vur yetmiş altmış kırk beş bas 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 her şeyini bas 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 bas. Restoranı unutma ay ananı.
Okçu elimi kırdı kanka ya.
Gel benimle suya doğru, gel benimle suya doğru. Gel gel dinle beni, dinle beni. Şu ağaca doğru yapış, ağaca doğru yapış hareket etme. Dinle beni. Ağaca doğru yapış hareket etme. Koş şimdi sağdan. Sağdan sağdan koşsun sol tarafına doğru altmış uzat. Vur yetmiş vur altmış vur yetmiş altmış vur düşecek orası bize düşecek. Vur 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 çok iyisin vur. Devam et sağ tarafa doğru gel benimle öldü orası. Gel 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 sağ tarafa doğru gel. Bekle burada bekle burada dragonun arkasındasın. Bekle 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 sol tarafa doğru vur kırk beş. Aa, dayın dağınık vur dağınık vur kırk beş vur yetmiş altmış vur içine vur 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 vur. Hazır hazır. Abi karşı okçulara koşsana. Pres koşsun. Presle beraber hazır. Pres'in arkasından koşuyorsun. Koş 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 altmışlarına koş. Sol tarafa doğru koş koş. Uzat uzat uzat. Uzat vur önüne altmış. Vur yetmişine vur. Düştü orası vur. Vur altmış yetmiş hepsi düştü vur. Vur kırk beşine kadar bırak oraya. Bırak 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 her şeyini bırak. Bırak Z T kal Z T kal. Presin ölmez Z T kal. Presin ölmez Z T kal. Z T kal o pres ölmez Z T kal. Bekle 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 bekle. Çıkma çıkma gösterme kendini bekle. Geri kaç geri kaç geri kaç. Bir tık şimdi koş o taşa doğru hazır. Bastın altmış iki şifremi hazır. Taşa doğru vur çift yetmiş vur altmış vur dinle beni. Vur çift yetmiş altmış vur vur taşa doğru vur çift yetmiş altmış vur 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 vur. Vur vur altmışla vur vur kırk beşine kadar bas bas her şeyini bas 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 her şeyini bas. Bas vurdun düşsün bas. Z T kal Z T kal kalanı Z T kal. Astarya falan var. Kalanı Z T kal.
Koştuk.
Devam et. Z T kal Z T kal Z T kal. Seri oynarsan adam düşürürüz. Haydi. Bastım rezistansını yetmiş beş neyin varsa çabuk. Düşeceğiz aşağı. Seri oyna bak.
Önüm çok kalabalık.
Bana bir yer atsanıza.
Geldin anda düşeceğiz hazır. L R bende yok abi. Arap atsanıza. Hazır bastın altmış iki düş aşağı. Arap önden düşsene karşıya doğru. Koş koş altmış önüne koş. Arap önden gidiyor. Bey eser. Hazır hazır önüne altmış uzat. Sol tarafa uzat uzat uzat. Vur buradan altmış düştü orası. Vur altmış vur yetmişini vur. Irkı düşürdün. Vur altmış yetmiş. Bas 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 bas. Hepsi düşecek. Bas sol tarafa doğru. Bas bas yerini. Bas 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 bas. Bütün okçular düşecek. Bas.
Evet, tek ben.
Bas Z T kaldın. Z T kaldın. Kahraman var Z T'kinde bak. Kahraman var. Z T kal düşsün.
Aldım ben bir restore.
Devam et devam et devam et. Z T devam et. Mehmet Ayın var. Z T kal. Tamam gel gel çabuk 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 suya doğru koşuyorsun. Gel bastın altmış ikini kanka sol taraftan bizim Arap gidecek. Bekle Arap kanka soldan yürüsen okçulara doğru. Koş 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 taşa doğru koş.
Yürüdüm yürüdüm kaldım doktor.
Arap'ın arkasından geliyorsun. Bak ağaca doğru altmışını uzat uzat. Devam et devam et devam et. Durmuyorsun. Devam et. Sağdan git sol tarafına doğru altmışını uzat. Vur yetmiş vur altmış önüne. Vur vur düşüyor orası vur. Vur yetmiş altmış vur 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 her şeyini. Bas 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 kırk beşine kadar. Bas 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 bas. Bas düşecek daha orası. Bas bas bas. Stafflı işini Sercan'ı. Stafflı stafflı Z T kal Z T kal.
Aldım ben bir restore.
Evet arkadaşlar, birazcık araya P K de ekledim. Bu sefer sonunu full P K yapmayacağım. Ortalarda böyle hafif hafif P K. Yanlara da videonun devamı. Biraz karışık olsun istedim. Şimdi, e, hiç yapamadım ama yapmak istediğim şeyi yapacağım. Hiç yapamadım dedim yani, yapmak için denemedim. E, şimdi bakalım kaçta bitiyor. Aa, daha çok var. Ice L R olan Mage'imle. Normalde hep yapacağım dedim ama yapmadım. Drakim'e gireceğim. Ne olur ne olmaz, zaten bossları kesebileceğimi de pek sanmıyorum da. Hani varsayalım kesiyorum, en azından Aylav'la beraber kesin. Umarım kamera çok kötü gözükmüyordur. V B atmıyormuş, onu öğrendim. Ben onu bilmiyordum önceden. Şimdi şöyle bir seri seri geçelim. S V S C basacağım. B D V scroll'la basalım. Şöyle seri seri bir de devam edelim. Şurası da çıkacak. Düştü. Direkt devam hiç durmadan. Burası çıkacak. Şimdi. Lan ölmemiş misin? Lan tüh. Çıkacak şimdi. Düştü. Evet, buradan bize zaten bir şey atmasını beklemiyorum. Şöyle işte bir milyonda bir bir Süper Draki atarsa o kadar. Şu gelecek şimdi. Normalde Drakileri kaçırmasam bu çar çoktan seksen iki olmuş da Drakileri kaçırdığım için de böyle oldu. Şimdiden çok burada anlarız. Şuraya bir geçeyim. Şunun skill'leri saydırayım. Uçarak geldi zaten. Aslan kardeşim benim. üç adım. bir, iki, üç. Tak. iki, üç. Tak. Aa, kit yedi lan galiba. Oha bir dakika, çok vurdu sana. Bir tane de kit falan yiyor. Çok iyi. Bana yaklaşamıyor ki. En rahat kestiğim Elrasaga bu olabilir. Mesela şimdi Ice'i bitti. Ice'ı koyamayacağım da şu. <gasps> İşte bu sıkıntı. Blink oradan atmıyormuş. Sını koyduk, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Neresinde vurduk? Öldü. Oğlum L R hiç az vurmuyor bu arada ya. Gayet worth yani, şuna baksana. Kendi eşekliğimden de biraz uzun sürdü de. Evet arkadaşlar, şimdi son ve güncel durumu paylaşacağım. Mikrofonumun sesi biraz daha farklı gelmiş olabilir. E, mikrofonumun biraz ayarlarını değiştirdim. Yani şu an eski ayarlarını biraz daha geri çektim. Son durumumuz, bir M P set aldık. Biriktirdiğimiz parayla birkaç gün geçti tabi. E, iki çarda da kullanıyorum bunu, hem Batman'da hem bunda. Şimdi bir M P set daha alacak kadar para biriktirdim. Burada onlar herhalde. Bunlar artı otuz M var.
Bir de bunları pazara koymam lazım. Ee, onun harici bunlar farmdan çıkan itemlar. Şu ikisi arkadaşlarla olan farmımdan çıkan şeyler. Bu sekiz Wood Staff, Vortex Ball falan bunlar benim. Etkinlikten çıkan Holy falan var. Pek bir şey yok. Küçülme kekleri vesaire var. T S ıvır zıvır var. Şimdi e, bu videoda minik bir upgrade daha bas-, yapacağım. Şu Vortex'leri vesaire de basacağım. eBay'i basacağımı düşünmüyorum. Hani bassam da ne kadar kâra geçerim onu da bilmediğim için. Şimdi bugün, e, şöyle bir yapalım. Ben bir envanterimdekileri bir V I P ikiye sallayayım. Envanteri bir düzelteyim. Ondan sonra bir Pandora üçe geçeyim. Şu satılacakları atılacakları bir satayım. Ondan sonra tatlı bir upgrade. Ondan sonra da videoyu bitiririm herhalde. Şimdi, e, tatlı upgrade serimize doğru geçelim. Evet arkadaşlar, P üçe geldik. Şimdi P üçten her şeyi, çıkan her şeyi buraya atacağız. Pay edeceğimizi pay edeceğiz. Şimdi neler satılacak? Bunlar satılacak. Şunlar satılacak. Bunlar benim Magic Pack'imde hala duruyor mu peki? Yok. O zaman tamam, bunları de, e, koyduğum yere geri atacağım. Herhalde buraydı. Neyse. eBay'de satılacak. eBay benim itemim boostlar gidecek. Boostlardan da benim bir şey yok. Başka şart gidecek. Var mı başka bir şey? Yok. Tamam. Şimdi gidelim. Bunları bir buraya atalım bakalım ne kazanacağız. Manes var. Manes'e daha hiç girmedim. Şu anlık da pek giresim yok açıkçası. Tamamdır. Şundan dört tanesini verdik. Buna da Iron Bow verelim. bir yedi yüz elliden de Iron Bow buna gitti. Shard'ı da verdik. Tamam, paydan ne kadar dağıtacağız işte. Şu sağ aşağıdakini dörde böleceğiz. Ben hemen bir onu... Tamam, şimdi o payların nasıl dağıtılacağını yazdım. Şimdi hemen gemlerimi satacağım. Evet arkadaşlar, tam olarak bir G B'ye yaklaştık. Ortalama bir G B kasmışız. Çok fazla oyuna odaklanamadığımdan son zamanlarda olan işte kaza olayı olsun, biraz hastalandım, onun muhabbetleri falan, farm atamıyorum. Bir de farm atamamamın en büyük nedeni gidip eşek gibi D C P'ye çektim. Ve çarım L R. Evet, L R ile farm atamıyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Daha on dokuz günü var. on dokuz gün daha böyle sadece safi P K, Draki vesaire olarak geçecek. Ekstrem bu durumu yok. Şimdi heh, upgrade yapacaktık. Vortex Bow'lar var. Bunlar var da bunların geçmeyeceğine eminim. Onları da deneyelim. Vortex Bow'ları da atalım bir. Upgrade'leyelim bakalım ne olacak. Tamamdır arkadaşlar, aldık şimdi scrolllarımızı. Bunları atalım. Artı ikiye bu gitti. Bakalım bu da gitti artı ikiye, güzel. Şimdi şunları üçe kadar basacağım. Çok bir şey ettikleri de yok da işte. Yalandan basıyoruz. Şeyler basılsa onlar daha para edecek de. Hadi şimdi shell'leri atalım. Ha, bunu buraya koydum, bastım. Artı üçe geçti. Ha, bunu buraya koydum, bastım. Artı üçe geçmedi, uyandı. Sizi dörde sallayayım. Tamam, bu dörde geçti. Bu dörde geçmedi. Ha, bunu koyduk. Buraya koyduk, bastık. beş oldu. Koyduk, buraya koyduk. altı oldu. Bunu koyduk.
dört ol. Oldu. O. Güzel. Şimdi Vortex Bow'u hangisi daha değerli? Vortex değil mi ya adı? Satan yok mu bu itemi? sekiz buçuk M'den bu var artı yedisinin. Pardon. Chitin Shell Pots. Artı altısı yirmi beş M'den pazara koymuş adam. Yani buyunda niye yok hiç onu çözemedim de. Neyse. O zaman şimdi dayı seni basıyoruz. Geçmezse bunu basıyoruz. Şimdi seni şuraya koyduk. Tak ettim. Aha. Vallahi artı beş oldu. <laughs> Hadi sen de yediye geçsene bir yüzüm gülsün. Hadi biraz daha para çıksın. Hadi tak. Yok bu yanda. Bu salıp bunu deneyeceğim ya. Bakayım şurada. En ucuz bus nerede? Hadi oğlum belki geçersen senden kâr ederim. Senden iki tane alayım, artı yediye deneyeceğim bunu da. Bence artı altıda yanacak da. Gene de deneyeyim, canım çekti. Belki geçer. Artı yedisi belki para eder mi? Ben hep burada atıyorum. Burası bana şanslı geliyor. Bilmiyorum nedenini. Ananı bozdum yanlışlıkla. Koyalım şuraya. Preview atayım. Yalandan. Artı altı oldu. Tak. Yanmasın bari artı yedi heyecanı yaşatsın bana ya. <laughs> Ya. Ben malımı biliyorum dayı yani. Bakayım Wood Staff var mı pazarda? dokuz var. dokuz yüz yetmiş iki F R. Bu ne kadar? yetmiş üçün artı on olsa alacağım da artı on yok ki pazarda. Şu anlık elime alabileceğim başka bir staff da yok. Ron Staff mesela ne istiyormuş? yüz on iki int istiyor. Ya Ron Staff da yani. Bilmiyorum ki dayı. Yani işe yarar da aslında ama. Şu anlık kalsın ya. Yalandan zaten bastığım şeyler de geçmedi. Heh, hazır gelmişken bir S C'lerimi alayım. A C S C'm bitti. Bir A C S C, S V S C alalım. En ucuz hangisi? Şu herhalde. Ben bir tane çekeyim. Bir tane S V S C alayım. Ama ekstra bir şeye ihtiyacım yok. Yeterli bunlar. Zaten elli de buraya gitti. Neyse bunları da koyalım bankamıza. Evet arkadaşlar, pazarımız hazır. Şimdi otuz dokuz buçuk M diyor da hepsi satılmaz büyük ihtimal. Satılırsa böyle bir miktar para alacağız. Pazarı kuramıyorum. yirmi saniye bekliyor. yirmi saniye sonra pazarımızı kuralım. Videoyu da böyle sonlandırmış olayım. Ben videoyu işte ekleyip birleştirip artık güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Önceki bölümler kadar çok boş olsun istemedim. Biraz daha bir şeyler kattım. Güncelleme notunu da yayınladım ama video çok geç geldi. Umarım hani <laughs> yüklediğime değer diyeyim, ne bileyim, o zaman yaptık. Görevi neydi? Pazarımızı oluşturduk. Pandora üçteyiz. Saat öğlen dört şu an. Kaç? on yedisi ayın. Ar-, e, aralığın on yedisi. Yanlış değilsem. Aynen. Aralığın on yedisi. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz ya da herhangi bir şey söylemek isterseniz yorumlardan bana belirtebilirsiniz. Sonraki videomda görüşmek üzere.